Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hangi hocaları neden izliyorum? Bundan bahsedeceğiz. Çok fazla arkadaş soruyor. Bunu kısa bir cevaplandıralım artık. Zamanı geldi. Tarih. Ahmet Uğur Karakuza. Bunu 100 kere olsa 100 defa da tekrarlarım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Diğer hocalar kötü olduğu için değil. Asla değil. Çünkü diğer hocaları ben izledim. Biliyorum. 2020 KPSS'ye de hazırlanmıştım biliyorsunuz. Bilmeyenler de bilmiyordur gerçi. 2024 KPSS'ye de hazırlanmıştım. Birinden 91 puan, birinden de 94, sonradan düştü 93,5 puan aldım. Yani aklınıza gelebilecek bu süreçteki tüm tarih hocalarını izlemişimdir. Ramazan Yetkin izledim. Mehmet Celal izledim. Aydın Yüce izledim. Ahmet Uğur Karakuza 2024 yılında fark ettiğim bir adam. Neden Ahmet Uğur Karakuza? ÖSYM gözlüğünü size tak diye takıyor arkadaşlar. Onu izliyorsunuz. Soru çözüm videolarını da izliyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki evet ben ÖSYM gözlüğüyle bakabiliyorum. Detaylara çok güzel giriyor. Ve siz ilk başta izlerken şunu diyebilirsiniz. Çok detay. Hayır, çok detay değil. ÖSYM maalesef öyle. Ki yüksek puan hedefliyorsan bunu yapmak zorundasın. Yani ben buna bakmak istemiyorum. Daha detay anlatmasın, yüzeysel olsun, hikayelerden bahsetsin sürekli derseniz diğer hocaları da izleyebilirsiniz tabii ki. Çünkü bazı arkadaşlarımız sıkılıyor, bunalıyor. Hak da veriyorum. İlk defa çalışıyorsunuz olabilir. Ama ben bireysel olarak çok fazla hikayelere girilmesini istemiyorum artık. İlk hazırlandığım yıl şey diyordum, sıkılmayayım ya. Hikayeler de anlatsın bana diyordum ama artık şu an çok istemiyorum onu. Bana bilgi versin ama aynı zamanda sıkmasın. ÖSYM gözlüğünü de bana tak diye taksın diyorsanız Ahmet Uğur Karakuza. Matematik, Mehmet Bilge Yıldız. İlyas Güneş'i daha önce ben eksik olduğum konularda izledim. Çok komik bir adam. Çok güzel bir anlatımı da var gerçekten. Ama geçen günkü kaynak kitap analizi yapmak için bir gezintiye çıkmıştım. Kitaplara bakmak için. Orada da gördüm ki Mehmet Bilge Yıldız artık bu sürecin piri olmuş. Adam ÖSYM'deki soru dağılımına göre hem soru bankasını şekillendiriyor, hem konu anlatım şeklini şekillendiriyor. Ve konu anlatırken size tüm konularım çok önemli, çok detay, çok muhteşem anlatıyorum. Hepsini de istikrarla izleyin demiyor size. Şunları söylüyor. Bunu izle. Eğer 10 üstünü izliyorsan bunları bunları da izle. 25 üstünü istiyorsan bunları bunları izlemek zorundasın. Hani size bu şekilde ÖSYM yönünde koçluk da yapıyor aynı zamanda matematik konusunda. O yüzden ben Mehmet Bilge Yıldız'ın hem bilgi birikimine çok fazla güveniyorum, hem çok komik bir adam. Ben izlerken çok fazla gülüyorum. Hem de ÖSYM tarzını çok güzel kavramış. Kaç soru nereden çıkar, ne şekilde sorarlar, neye ne şekilde odaklanmam gerekiyor. Matematik koçluğu yani, matematik koçu. Adam işini yapıyor.
Coğrafya. Engin Hoca'yı izleyeceğim. Engin Eraydın. Neden? Teorik bilgiyi çok güzel veriyor. Ben ilk hazırlandığım yıl Bayram Meral'den izlemiştim. Çok güzel, çok eğlenceli ve gerçekten tarihi sizin kafanıza çok güzel oturtan bir adam. Ama teorik konuda bence önce bilgi oturtulmalı, sonra tekrar konusunda Bayram Meral'e dönülmeli diye düşünüyorum. Çünkü teorik bilgi beyne oturulduğu zaman onun dosyalanması için tekrar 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 edeceksiniz zaten. Sonrasında görsel olarak size Bayram Meral yüklendiğinde, yani tekrar videoları, bu arada tüm videoyu kastetmiyorum, video serisi değil, tekrar videoları olarak da Bayram Meral'i izlediğinizde artık hem teorik hem pratik açıdan çok fazla bilgi birikimine sahip olursunuz. Benim gidişatım bu yönde olacak. Engin Hoca ile başlayacağım. Türkçe. Çok az kişi söylüyor bunu. Kadir Gümüş'ü. Kadir Gümüş arkadaşlar. <laughs> TYT konusunda da AYT konusunda da ben Kadir Gümüş'ü çok seviyorum. İlk başta bence çok iyi niyetli bir insan. Anlatış şeklinden de bunu anlayabiliyorum gerçekten. Çok tatlı bir insan. Ve size diyelim ki bir detaydan bahsedecek, tamam mı? İlk başta size bu detay gibi geliyor. Ben şu an dil bilgisi serisini izliyorum mesela. Taktikler dil bilgisi serisini. Size bir verdiği ayrıntıyı tekrar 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 hatırlatarak size onun o şey olduğunu artık öğretiyor. Mesela ben değil kelimesi var ya, işte ben bunun edat olduğunu bilmiyordum. Onu o adam bana öğretti. Ve ben artık bunu unutacağımı sanmıyorum. Ve ben edat konusunda çok kötüyüm bu arada. Hani edatları ben kaç yıl sınava girdim. Hiçbirinde düzgün bir şekilde kavrayıp ha evet ya bu edat diyebildiğimi hatırlamıyorum. Çünkü edatlar benim için hep ezber niteliğini taşıyor. Ama bana öğretti o adam. Teşekkür ederim hocam. <laughs> Yani Kadir Gümüş Türkçe açısından. Vatandaşlık. İsmail Er Yılmaz'ı izleyeceğim. İsmail Er Yılmaz hocayı ben geçtiğimiz Er Yılmaz'dır inşallah, inşallah Er Yıldız değildir değil mi? Er Yılmaz. İsmail, vatandaşlık İsmail hocam. Neden? Çünkü alan dersleriyle alakalı videosu da var. Bu da bu adamı bu konuda biraz daha güvenmemi sağlıyor aslında. Bu hocamıza biraz daha güvenmemi sağlıyor aslında. Çünkü ne kadar detaya gireceğini daha iyi bilir diye düşünüyorum. O yüzden güveniyorum. Daha önceki yıllar İsmail Hoca'yı izlemedim bu arada. Tekrar videosunu izlemiştim sadece. Tekrar videosunda dair çok güzel detaylardan bahsediyordu. Çok güzel ve hitabeti çok güzel, ses tonu çok güzel, çok iyi anlatıyor size. Hocalığına güveniyorum yani. O yüzden de ders videosu olarak İsmail Hoca'yı izleyeceğim. Beni rahat bırak sinek. Bu şekilde bu hocaları izleyeceğim. Diğer hocaların da detaylı bir şekilde nasıl olduğundan bahsettiğim bir video yayınlayacağım yakın zamanda. Ama zaman bulamıyorum gerçekten. Ben yine buralarda olacağım. Esra'nın 25. saatinin son sözleri değil muhtemelen. Ama görüşmek üzere, hoşça kalın. <laughs>